Sen? Kate?
Ne kadar acı.
Yok artık.
Kraliçe.
Teşkilat dizisinin yeni bölümü sürprizlerle dolu olacak. Son bölümde kraliçenin gerçek kimliği açığa çıktı ve bu durum herkesi büyük bir şoka soktu. Ancak yeni bölüm bu hafta tatil nedeniyle yayınlanmayacak ve önümüzdeki pazar günü ekranlara geri dönecek. Korkut'un akıbeti hakkında birçok soru işareti var, ancak diziden ayrılması pek olası görünmüyor. Muhtemelen kraliçe ona bir sadakat testi uygulayacak ve Korkut bu testi başarıyla geçecek. Ayrıca kraliçenin elindeki silahın boş olduğu düşünülüyor. Bu da onun Korkut hakkındaki şüphelerini ortadan kaldıracak. Diğer yandan, Altay gerçeği öğrendiğinde büyük bir şok yaşayacak ve hemen intikam almak isteyecek. Fakat teşkilat ekibi, onun harekete geçmesine engel olacak. Çünkü onların hedefi sadece kraliçe değil, onu destekleyen güçlü yapı ve onların asıl planlarını çözmek olacak. Bu süreçte, Neslihan, Altay'ın en büyük destekçisi olacak ve ona sabırlı olmasını öğütleyecek. Altay, her ne kadar sabırlı olmaya çalışsa da, günü geldiğinde kraliçeyi hesap vermeye zorlayacak ve her şeyin sonunu getiren kişi Altay olacak. Sizce Altay, intikamını alabilecek mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Roket Ateş.